Merhaba sevgili öğrenciler. Ee, bir süredir koronavirüsünden dolayı ders işleyemiyoruz. Ee, çok zor günler geçirmekteyiz. Allah tüm milletimizin ve insanların yardımcısı olsun. İşleyemediğimiz dersleri e, sizin için hazırladığım bu videolarla telafi etmeye çalışacağız. Ee, öncelikle size daha önce bahsettiğim Scratch programına e, geçiş yapacağım ve her hafta size bu şekilde videolar atmaya çalışacağım. İlk olarak Scratch programını bilgisayarınıza kurmanız için bir video çekeceğim şimdi. Ee, bilgisayarınıza indireceğiz, Scratch programını kuracağız. Daha sonra yavaş yavaş artık öğrenmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle Google'a giriyorum. Evet, şimdi şuraya Scratch indir. Evet. Bakın burada farklı farklı sitelerden indirebiliyoruz. Ama ben yine Scratch'in kendi sitesinden indireceğim. Şuradaki linke dikkat edin bakın. Scratch Mit Edu. Scratch'in kendi sitesi. En güvenlisi bu bence. Bugün geldiğinizde şurada hangi işletim sistemini kullandığımızı soruyor. Windows, macOS, Chrome ve Android farklı işletim sistemleri için kullanabiliyoruz. Ee, eğer cep telefonunuza indirmek istiyorsanız bakın burada Android'i seçebilirsiniz. Play Store'dan indirebilirsiniz. Biz bilgisayarımız için indireceğiz. Muhtemelen hepiniz de Windows işletim sistemi kullanıyorsunuz. Windows işletim sistemi tıkladığımda şurada direkt indirme diyor. Direkt indirmeyi seçiyorum. Bakın şurada aşağıda bunu tamamladığında üzerine tıklayıp çalıştırabilirsiniz. Ben daha önce indirmiştim. Onun için bunu iptal ediyorum. İndirilmiş klasörlerimin içine bakacağım şimdi. Bakın şurada indirmiştim ben. Evet, burada sadece benim için diyor. Yani bu oturum için mi? Bu bilgisayarda açılan diğer oturumlar için de mi kullanmak istediğim soruyor. Ben tüm kullanıcılar için diyorum. Kur dedim. Evet diyorsunuz. Evet, kurulumunu bekliyorum. Çok sürmüyor zaten. Evet, bak kurulumu tamamladı. Şimdi Scratch'i çalıştır diyor. Bitir dedim.
Kapatayım. Önce şunu göstereyim. Bakın masa üstüme bir tane Scratch'in kısa yolu oluştu. Tıkladım. Artık kurulum tamam. Bundan sonra programı kullanmaya geçebiliriz.